Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün Fortnite oynadığımız farklı kuzenimle beraber, yani o öbür kuzenimle değil, onunla 3 videomuz var zaten. Şuradan takım kuru yerinde böyle. Bu arada arkadaşlar, Roblox grubuma katıl unutmayın. Roblox grup yerlerinden Karamgil grubu yazın çıkıyor.
Hı hı.
Karamgil ekibi diye değiştirecektim. 100 Robux istedi. Neyse arkadaşlar. Bakın iki tane çift, iki tane knockout oynayacağız. Çift, iki tane çift ve bunlar için iki tane farklı karakter. Şimdi ben çifte Frank'lerimi oynayacağım.
Ha tamam. O zaman ben de çift için Spike'ımı oynayacağım.
Tamam. Arkadaşlar bu arada ben şey geldiğimizde Knockout'ta ben Berry oynayacağım arkadaşlar. Berry'yi çoğu kişi bilir. Yeni karakter destansı.
Aynen. Gösterirsin de senin abonelerine.
Aynen. Böyle dondurma atıyor. Süperiyle böyle dondurma ata ata dönüyor.
Aha.
Tabii ki de yani bir tek döndüğü, ilerleyerek döndüğü yerlerde dondurma çıkıyor ama bir tek. Neyse arkadaşlar, iki tane Berry çıktı.
Aha. Oo, bir tane Mr.
Lily.
P.
Bir de Lily çıktı. Çok kötü. Lily bizi halleder söyleyeyim.
Aa, beni halledemez çünkü Spike.
Ben az önce Berry'yi hallettim. Eğer şu Rico'yu halledebilirsek ölür diyecektim. Mr. P halletti.
Hayır hayır hayır, Lily var. Lily geliyor.
Şu Mr.
Aa, Mr.
P'ye...
P.
Of.
Ultini kullan.
Eğer Mr. P'ye yaklaşabilirsem kullanacağım. Çünkü ölüyorum.
Lily var.
Arkadaşlar ben öldüm. Kaybedeceğiz.
Hayır.
Neyse arkadaşlar, bu arada söylemeyi unuttum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ne olur.
Evet, lütfen.
Arkadaşlar bize ilaç gibi olur ya. İlaç gibi.
Bize çok yarıyor. Ki daha kaliteli videolar yapabiliriz abone olursan.
Aynen. Evet, daha kaliteli videolar, daha farklı videolar, daha farklı şeyler, yeni oyunlar ve daha farklı bir sürü şey.
Aha.
Ve üstelik istediğiniz oyunlar.
Aha.
Bu yüzden abone olup like atmanız çok önemli.
Hı hı.
Ve ayrıca Roblox grubumuzdan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Tabii ki de isterseniz yorumlardan, isterseniz bizim ikimizin şeyimizden de yapabilirsiniz. Neydi o?
Yorumlar derken yorumlarda bize söyleyebilirsiniz ne oyun oynayabiliriz.
Roblox grubumuz. Evet veya Roblox grubumuzda. Roblox.
Roblox. Tabii ki şurada ölmeyelim de. Ben ölmek üzereyim.
Ben de ölmek üzereyim.
Tamam, sen daha çok ölmek üzeresin. Lan lan ben öleceğim asıl.
Ah Byron.
Byron dedeye nedense kimse karşı gelemiyor arkadaşlar. Çünkü o bir Byron dede.
Kaç Bay Karaman.
Emzden kaçan Frank. Hey Allah'ım bunu.
Ah kaç Bay Karam. Kaç.
Kaçamadım ama sen geldin.
Son saniyede.
Spike. Byron dedeye atman lazımdı bence onu. Neyse. Emz Hanım'ı yok ettik.
Hayır. Aa Grom.
Grom, biz sana ne yaptık? Niye pislik gibi bize sallıyorsun? Neyse. Arkadaşlar, şimdi knockout karakterlerimiz. Benim knockout karakterim Berry.
Ben sanırım Brock kullanırım.
Bırak bırak bırak. Bırak. Bırak bırak. Kurbağa mı Brock? Brock bir kurbağa mı?
Hayır.
Niye Brock adı? Bırak bırak. <laughs> Oy.
Oo, bunu yeneriz.
Yani Barley Poco biraz kötü ama bir iyi bilmiyorum. Bir eğer adam iyi oynarsa yenebilir.
Zannetmiyorum. O heal'lar.
Aynen. Bu arada arkadaşlar o dondurmalar öyle Barley gibi hemen yok olmuyor. Böyle uzun bir süre kalıyor be arkadaşlar. Ve
Bir de herkesi
heal'layabiliyorsun. Aynı Byron dede gibi ama o şeyin içinde durman lazım, o kadar. Aynı Angelo'nun ultisi gibi bir şey.
aynen.
Angelo'nun ultisinin şeysiz hali. Zehirsiz hali. Yani içine ya da yani sadece onu içinden vurunca zehirlemiyor, o kadar. Yoksa içine girince heal alıyorsun. Onlar içine girince hasar alıyor.
Hypercharge.
Oy, o neydi be? Kaç tane attı?
<laughs>
Neyse arkadaşlar, şöyle bir kere daha oynayacağız. Ve bitecek.
Aha.
Ah be.
Evet, bu son.
Tur.
Hı.
Neden?
Sonra video bitecek.
Aynen. Videomuz bitecek. Herkes izleyecek. Aboneler, like'larımız gelecek.
Of, bu çok zor olur.
Dur, o adamın dünya şeyi vardı, gördün değil mi?
Aha. Ama altın.
O dünya
O dünya şey ne demek biliyor musun?
ne?
Her karakteri var.
Adamın her karakteri var ve içlerinden Draco veya Berry yerine Gray aldı. Kesinlikle çok mantıklı değil mi?
Hı hı. Hayır.
Hayatımda bundan daha mantıklı bir şey <laughs> görmedim. Ya şaka yapıyorum arkadaşlar ya. Ulan her karakteri var adamın, bunu seçiyor seçe seçe.
Hakikaten ha.
Adamın berisi de var değil mi?
Evet, her karakter.
Ve aralarından Gray seçti. Dur, Gray bana vurmayı başardı.
Ne diyorsun?
Gray bana vurdu bildiğin.
Ha, o Belle'nin şeyidir.
<laughs> Aynen Belle'den geldi zaten. <gasps> Lan teke bombasına mı öldüm? Neyse arkadaşlar.
Bir şey olmaz.
Ben kesinlikle çok işe yaradım.
Grey öldürdü.
Bu arada ultim gelirse bir kişiyi teklerim ha.
Tiki. Ah, heal, heal.
Kimi yok edeyim?
Heal'la kendini.
Ha. Kendimi mi heal'layayım? Tamam. Kimi yok edeyim?
Aa, hayır, Shelly kötü.
Shelly.
Şey, kötü bir plan.
Shelly'yi tekleyemedim ki.
Shelly'e az kalsın tek yedim.
Neyse. Neyse arkadaşlar, şu anda ekranı izliyorsunuz. Kuzenimizi izleyelim. Ama izleyemiyoruz. Neden? Aa, dikkat et. Şansımız yok arkadaşlar. Bize birileri bir yerden şans getirebilir mi?
Like ve abone olursanız şans gelir.
Evet. Evet, ona şans demektir diyecektim mi olmadı.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı.
Size Berry'i de göstermiş olduk.
Aynen. Zaten bu videoyu Berry'i göstermek için yapmıştık da.
Evet.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bu videomuzda bu kadar. Kendinize iyi bakın ve bay bay.
Bye bye.